Selamünaleyküm arkadaşlarım, canlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. İnşallah iyi olun. Allah herkese iyi etsin canlarım. Evet canlarım. Ben bugün saat olmuş 5'e geliyor canlarım benim. Daha kendime gelemedim. Anca işte biraz zar zor yine kalktım. Böyle bir tepsi yemeği yapacağım canlarım. Allah'ım sağlık versin, Allah'ım sağlık versin hepimize, hepimize arkadaşlar. Arap tavası da diyorlar işte. Bir de sarımsak katacağım buna. Sos yapacağım, domates koymayacağım arkadaşlarım. Evet canlarım, böyle canlarım. Nasılsınız Allah'ım? Hepimize iyilik versin. Sağlık gibisi yok canlarım. Evet, benim daha burada doğalgazım açılmadı canlar. Ocak kullanamıyorum. Küçük tüpüm var. Fırına o yüzden yemek atacağım. Fırında yapacağım ki küçük tüpümde de çorba, pilav bir şeyler yapayım diye fırınıma koyacağım canlar. Bu şekilde. Şimdi sosunu ayarlayacağım. Evet canlarım, şöyle bir kaşık biber salçası atıyorum. Bir kaşık domates salçası atıyorum. Şöyle 2 çay kaşığı tepeleme, hatta 3 çay kaşığı diyelim. Evet. Tuz koydum. Göz kararı olduğu için canlar, gözümün kararına göre şöyle 2 çay kaşığı da yine karabiber koyuyorum. 1 çay kaşığı kimyon koyuyorum. Acıda sınır yok canlar. Acı olmadı mı biz yemiyoruz. Pul biberimde ölçü yok her zamanki gibi. Evet canlarım, bir de buna şimdi biraz sıvı yağ koyacağım. Böyle sarımsağımı da doğruyorum canlar. Dondurucuda benim sarımsağımı orada saklıyorum. O yüzden böyle incecik doğraması güzel oluyor. Göz kararı yağ koydum biraz. Sosumun içine canlarım bu şekilde.
Sosumu bu şekilde yapıyorum canlarım. İlk defa güzel. Şimdi tepsimin içine atmış olsam yani güzel olmuyor. Nasıl güzel olmuyor? Hani parça parça salça orada burada kalıyor, duruyor. İyi olmuyor. Bu şekilde hani biraz böyle cıvıltırsanız daha iyi olacak diye düşünüyorum. Azıcık su koyup bence böyle diğerinden daha iyi oluyor diye düşünüyorum. Yapacak olan arkadaşlara. Hani bunu illa fırına da vermeye gerek yok. Bunu bu şekilde hani ocağa da koyulabilir. Dediğim gibi hani benim hani ocağım olmadığı için şimdilik doğalgazım bağlanmadı daha. Küçük tüpüm var. Ve ben daha 5'e geliyor saat. Yeni yemeğimi yapıyorum canlarım. Ne yapalım? Buna da şükür işte. Yine canım yanıyor. İyi değilim ama mecbur, işten gelenler var. İşi bırak, ben bile acıkıyorum. Yatarken insan acıkıyor canlar. Hadi bir de yemesem yattığım yerde de yiyip kilo alıyorum canlarım ya. Hareket olmadığı için. Evet canlarım, bu şekilde sarımsağımı da doğramıştım içine. Şimdi davulumu indireceğim yukarıdan. Evet canlarım, fırınımı indirdim yukarıda. Öbür evimde ankastrem vardı canlar, getiremedim buraya. Bu davulumu da zamanında atmamıştım. Saklıyordum bir köşede. İşime yaradı. Ankastre fırınım güzeldi ama o da kullanmak nasipmiş. Kiracımız kullansın inşallah, hayırlısı. Güzel güzel yemekler yapsın. Evet canlarım, koydum fırına. Açtım düğmelerini. İnşallah bir de bir çorba adı bulacağım canlarım. Ya da pilav yapacağım.
Evet değerli arkadaşlarım, canlarım. Allah'ım hepinizden razı olsun. Allah'ım hepiniz var olun, sağ olun, sağlık, sıhhatli günler nasip etsin hepimize inşallah canlarım. Dediğim gibi yemeğim geçmeç oldu ama Allah'ıma şükür yeriştirdim canlar. Çorbamın adını da koydum. Mercimek çorbası yaptım soğanla. Soğan, havuç, mercimeğimi haşladım canlarım. Sosumu yapacağım. Biraz sıvı yağ koyuyorum. Sıvı yağ kızsın. Evet, meşhur küçük arkadaşlar, küçük tüpümde yapıyorum. Tüpümün olduğu yere ocağa koyacağız. İnşallah doğalgazım bağlansın. Buraları yeni gelmiş canlar binaya doğalgaz. Açılışını daha yeni yaptık. Yeni izin çıktı. Sağlık oldu mu canlar? Bir çay, sonra zeytin ekmek. Huzurlu oldu muydu? Her şekilde karnımız doyar Allah'ımıza şükür. O yüzden sıkıntı yok. Önemli olan sağlık. Ne zorluklardan geçtik. Neler gördük. O yüzden tüpte mi yemek yapıp doyamayacağız canlarım. Evet, tereyağımı da koyuyorum içine. Şimdi tuzumu atmamıştım. Tuzumu da şuraya atayım. Evet arkadaşlar, kimyon koyuyorum ben sosuma. Kimyon hem tat veriyor hem de mercimeğin kuru bakliyatlarda biliyorsunuz gaz oluyor. Midesi gaz yapanlar için. Göz kararı nane canlarım. Ölçü yok. Nanesi bol seviyorlar bizim. Naneyi çok seviyorlar. Hele oğlum. Şöyle bir 3 kaşık da pul biber attım çay kaşığıyla. Evet arkadaşlar, malzeme varsa, sağlığın varsa açlık diye bir şey yok. Yemek sıkıntısı diye bir şey yok Allah'a şükür.
Ama evinde kadın varsa yani. Kadın yoksa bence hayatta yok o evde. Allah kadınlarımıza sağlık, sıhhat nasip etsin. Kurban olduğum Allah'ım. Annelerimize, bacılarımıza, kardeşlerimize, tüm annelerimize Rabbim kurban oldum Allah'ım. Tabii ki herkesin yeri ayrı, erkeğin yeri de ayrı da kadın bir bambaşka. Allah hiçbirini eksikliğini, yoksulluğunu, yokluğunu göstermesin. Canlarım benim. Allah'ım hayırlı hayırlı günler nasip etsin hepimize. Evet, çorbamı da blenderdan geçireceğim canlar. Şimdi ses olacak size. Evet canlar, yağımı da döktüm ki blenderda birlikte çekeceğim. Bismillah. Ben bunu çekeyim canlar. Evet canlarım, çektim çorbamı. Sosuyla birlikte çektim. Şimdi tekrar biraz daha böyle sosla bir kaynasın. Daha güzel olur diye düşünüyorum. Evet, ben bulgurumu da ıslattım. Bulgur pilavı yapacağım canlarım. Bulgurumu da ıslatmışım. Fırında yemeğim de pişiyor. Pişti gibi yani, kapatmak üzereyim inşallah şimdi. Yemeğimiz de pişti. Allah'ımıza şükür. Allah hayırlısıyla güle güle güzel, hayırlı, iyi günlerde yemek nasip etsin inşallah. Canlarım, değerli YouTube ailem, Allah'ım tekrar diyorum hepinizden razı olsun. Allah'ım evinizden huzuru, mutluluğu, sağlığı, sıhhati eksik etmesin canlarım benim. Herkese mutlu, huzurlu, sağlıklı günler nasip etsin. Evet arkadaşlarım, şöyle bir çaydanlığım vardı. Ona kaktüs dikmişim. Bence güzel oldu. Evin radyasyonunu alıyor. Her odamda var bir tane canlarım. Sizlere de tavsiye ederim. Dikin, radyasyonunuzu alsın evden. Hele çocuklu aileler için. Evet canlarım, bugünlük bu kadar. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. En güzeline kurban olduğum Rabbime emanet ediyorum. Allah yar ve yardımcımız olsun. Yarınlarımız bugünlerimizden iyi olsun. Değerli arkadaşlarım, değerli YouTube ailem. Hepimizin işini Allah'ım rast getirsin. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere inşallah.